Çayınız soğudu.
Tazeleyeyim mi baba?
Yok yok içerim.
Geç mi kaldın?
Vaktim var daha. Beraber çıkarız abi.
Tamam.
Öğle tatilinde gelsene iş yerime.
Sabah bir müşteriye gideceğim. Dönüşte uğrarım.
Beklerim.
Oh, Necla okula, Leyla işe, Fikret evine. Herkes bir yere dağıldı. Bana yine ev bekçiliği kaldı. Bakma öyle otur otur vakit geçmiyor.
Oturma sen de, yardım et bana.
Öyle bir söylüyorsunuz ki duyan da hiç etmiyorum sanır yani.
Sıkılıyorum sıkılıyorum diyorsun. Hiçbir şey yapmıyorsun Ferhunde. Bir iş bak artık kendine, çalış. Senin için her bakımdan iyi olur.
Taktın sen de çalış çalış. Hiç heveslenme, çalışamam. Ben şimdi işe giremem.
Niye kızım? Çok şükür mesleğin var, tecrüben de var. Değil mi Ali Rıza?
Kendi bileceği şey.
Benim başka planlarım var şimdi. Çocuk doğuracağım. Bebek istiyorum Şevket.
Yoksa
Yok canım. Ama istiyorum.
Ay, afiyet olsun.
bir şey yemedin canım.
Doydum.
Ay fasulye ıslatacaktım unuttum bak.
Herkesin içinde ne biçim konuşuyorsun Ferhunde?
Anne olmak istiyorum, ayıp mı? Asma suratını Şevket. Artık zamanı geldi.
Hiç sırası değil Ferhunde.
İstemiyorsun. Niye?
Sonra konuşuruz.
Tamam. Konuşuruz.
Meğer dertleri varmış yine. Koşa koşa gitmiş. Söyler mi anacığım ne ketumdur o. Necla var ya eniştesiyle kaçan. O bir şey yapmış yine ama anlayamadım.
Vallahi bu iş ellerinden öper Nuniş. Öğrenirsen sen öğrenirsin. Ara o mahalledeki tanıdıklarını bir soruştur bakalım neymiş mesele. Çok makbule geçer vallahi. Hadi Nuniş göreyim seni. Hadi benim ahretliğim.
Pa- pardon.
Ah, bir dakika. Burayı mı temizleyeceksin?
Konuşun siz. Ben sonra girerim.
Gel gel, bitti zaten, gidiyorum ben. Nuniş kapatıyorum şimdi. Güzel haberlerini bekliyorum, unutma.